Evet arkadaşlar, bugün size labubularımı tanıtacağım. Çok heyecanlıyım. Bunun adı Tatlış. Tatlış tatlış. Benim tatlışım burada. Benim tatlışım burada. Şimdi benim de şekerim burada. Şeker, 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 şeker yiyeceğim. Şeker yiyeceğim. Şeker, şeker yiyeceğim. Bana bunlar çıktı arkadaşlar. Maalesef video çekemedim. Çünkü bekleyemiyorum. <laughs> Bekleyemiyorum videoya. Babamlaydım. O yüzden çekemezdim ve iş yerindeydim. Şimdi bu iki Labubu bence efsane çıkmış. Size bir şey daha göstereceğim. Dur. Size bakın. Burayı önce ay düştü elimden. Kaydı. Burayı önce açıyoruz. Labu. Ondan sonra takıyoruz. Bak. Böyle takabiliyoruz. Ondan sonra anahtarlığı da isterseniz takabiliyorsunuz. Şimdi tatlışı takarken göstereceğim. Tatlışın böyle altın külçesi var. Aksesuar yapıyorum ben. On, onlara aksesuar diyorum. Tatlışın böyle aksesuarı var. Şekerinde oy. Şekerinde böyle. Tamamdır. Düştü telefon. Şekeri de göstereceğim şimdi. La bu bu, la ba la bu, la bu bu, la bu, la bu bu, la ba la bu, la bu bu, la bu, la bu bu, la ba la bu, la bu bu, la bu bu. Takalım. Bari ben şöyle takayım. La ba la bu, la bu bu, la bu, la bu bu.
Evet. Arkadaşlar çok uçak oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. O zaman parti. Göbek salla salla. Popo salla salla. Oh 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 oh. Kaç saat oldu acaba? Saatimizde ım, pili bitti. Unutmuş. Ay gidemedim. Sinir oldum. Hı, hı, B, I, I'm gonna stay. Böyle bir şey. No. Hmm. Sakız çiğniyorum. Şaka şaka şaka. Yüzlerimi göstereyim bari. Bu tatlış bu. Sence? Şeker, şeker, şeker. Tatlış, tatlış. Buradalar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz tatlışlarım.